Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan ve merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin bitmesine az kaldı. Hemen şuradan devam edelim. Şunları alalım güzelce. Şimdi yukarıda aşağıda neler var oyunu iyi takip edeceğim. Ona göre zaten oyunu takip etmezsek oyunda kalamayız maalesef. Şimdi hem sohbet hem de biraz oyun diyelim. Allah razı olsun arkadaş. <laughs> Hem mid farmını saldı hem de gelip burada böyle yardım etti. Ya böyle oyuncular var mı ya? Harbiden var ya, çok iyi oldu şu an. Güzel. Hemen şuradan devam edelim. Bakalım üst koridorda bir şeyler. Mid'de o, altta Zilong var. Tamam. Sıkıntı yok bizim için. Her şey yolunda. Şimdi arkadaşlar mid lane'i gerçekten çok önemli. Ondan bahsedeyim biraz. Çünkü her şey mid'de ve ormancı da bitiyor. Şöyle diyeyim. Mesela siz mid oynuyorsunuz. Üst koridor veya alt koridor çok kastı. Onu düşürmek sizin elinizde veya ormancı kastı, ormancıyı yani daha doğrusu durdurmak yine sizin elinizde. Burada kardeşim sen hop, aha, bu niye hasar yemedi? Bu biraz hasar yemedi. Öleceğim. Kaçtım sanıyor. Neyse. Sen nereden geldin? Bu çok vuruyor. Ben kaçayım, öleceğim lan, öldüm. Öldüm yani. Kötü oldu. Şimdi ona göstereceğim ben ama. Fırsatını buldum andan itibaren onu öldüreceğim. Ayakkabı olarak da şeyi aldım. Zırh ayakkabısını aldım. Bak benim ormanı da çal. Aha. Aha kestim mi? Kesemem. Dur dur bekle, şimdi gitmeyeceğim. Gel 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 gel. Tamam tamam. Oha kesti lan. Şunu yemedi. Neyse ben bunu keseceğim. Oğlum beni niye görmüşsün? Lapu, Allah aşkına Lapu'nun yaptığı harekete bakar mısınız ya? Yengeç alıyor. Tutturdum. Gideceğim. Ölecek. Ölür müsün? Hele şükür. <laughs> Hele şükür vallahi var ya. Yoksa beni kompost edecekti. Neyse. Şimdi aynen mid oynuyorsunuz da kalmıştım. Neyse şimdi mid de oğlum oğlum lan oğlum oğlum şş, oğlum tamam lan lan bırak işte. <laughs> Ya infazı var. Kötü oldu bu, kötü oldu.
Neyse şimdi midde mesela alt koridor veya üst koridor veya ormancı her neyse kim kasarsa kasın onu kasmasını engelleyebilirsiniz. Yani onu durdurabilirsiniz. Oyundan düşürebilirsiniz. Tehlikeli gördüğünüz bir yer varsa, bir lane daha doğrusu, onu düşürebilirsiniz. Bu sizin elinizdedir. Yani oyunun dengesi tamamen mid ve ormancının elindedir. Yani sadece oyunu ormancıya yıkmayın. Şu an oyun ormancıya bakıyor gibi. Yani öyle olmaması lazım. Yani bence benim şahsi düşüncem öyle. Çünkü 5 vs 5 takım oyunu olduğu için hani diğer lane'ler idare etsin de mid ve ormancı gerçekten iyi olmak zorundalar. Yani taşıyabilecek seviyede olmak zorundalar bence. Neyse arkadaşlar, şu an şuradan biri geçer mi? Ölüme susayan kimse yok burada. Hemen üst koridorda aha. Aha şu cana bak. Öldüm mü? Öldüm. Of, şunun canı çok iyi. Vur ona, vur ona, vur ona. Saldım. Kesin onu. Kaçtı mı? Neyse. Çok kasmamak lazım aslında. Şöyle şunu da alayım. Geçiyor bak. Bu atlar bu. Sapık. Aa kaçtı. Kaçırdım. Şuna bak. Cyclops. Senin burada ne işin var? Hemen şuradan alalım. Şunu da kesebilir miyim? Bak adam devam ediyor. Oğlum neyin peşindesin sen? Ah be. Pasife vuramadım. Pasife vursaydım kill alacaktım. Bende kalacaktı yani de. Neyse. Şimdi üst koridorda şeyler var. Şuradan. Şuradan. Şöyle şuradan. Oh. <laughs> Beleş. Hemen şunu alalım. Kaplumbağamız var. Seri seri. Yani sıkıntı yok. Alt koridorda şey var. Bak. Oraya gider misin Lapu? Lapu nerede? Lapu. Lapu çimende pusuyor ya. Oğlum. Adam alt koridoru yol yaptı ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar biraz moralim bozuk aslında. Çünkü biraz bir şeyler yaşadım da ondan dolayı zaten videolarda gecikti. Atamadım hiçbir tanesini. Oyun da oynayamadım pek fazla. Biraz durgun geçiyor benim için. Daha doğrusu bir oyun olarak durgun geçiyor. Onun dışında gerçekten <laughs> şey olarak. Dur şunu keseyim ben.
Onun dışında gerçekten renkli <laughs> renkli değil de değişik bir durumdayım. Neyse. Bunları daha sonra hallederim inşallah. Halledince de tekrardan güzel güzel zamanında güzel videolar gelecektir. Yani 3 tane takipçi kaybetmişim. Belki 4 de olmuştur şu an, bilmiyorum. Keşke gitmeselerdi takipçiler. <laughs> Yani gidince toplu gidiyor, gelince de çok az geliyor. Şunu kesebilir miyim? Şuna gidersen beni, bak şunu gideyim mi? Ulan gitsem keserim de beni de onlar kompost ederler. Neyse. <sighs> Neyse halledeceğiz. Yani halledilmeyecek bir şey yok. Yeter ki biz çaba gösterelim. Öyle diyeyim sana. Şunu hemen alalım. Ondan sonra ben gideyim. Bak oğlum beni nereden çektin sen ya? Beleşten öldüm ya. Neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan şunu hemen alırsam daha sonra bak üste doğru bir toplan işareti gördüm sanki. Ya bir de oyunda mesela bazı şeyleri kenara bıraktıktan sonra oyuna geçecek olursak eğer oyunda mesela buradan Lapu gitti. Lapu zaten kafasız asker gibi. Ben anlamadım onu da, neyse. Şimdi oyunda SS atıyorsun. Gel diyorsun. Ya mid oyuncusu gelmiyor. Ya geleceksin ya. Geleceksin arkadaşım ya. Yani sonuç olarak SS sen gel diye atılıyor. Bak pençem hazır değil diye atıyorum şu an. Şuna gidersem şunu almam. Ah atamadım. Ya. Yetmedi. <laughs> Şu artiste bak, bu ne? Oha oğlum ya lan. Ah. Şunu. Ulan manyağımı çaldı. <laughs> Ulan manyağımı çaldı ya. Neyse. Canı sağ olsun. Yani arkadaşlar hayatınızda inişli çıkışlı zamanlar geçirebilirsiniz gerçekten. Ama önemli olan bu zamanlarda yanınızda kimin olduğudur. Yani eğer gerçekten bu zamanda yanınızda iyi, yani yanınızda olan ve size iyi gelen birine rastladıysanız şanslısınızdır da. Ne yapıyor bu sapık kılıklı? Ne yaptın sen şimdi? <laughs> Bak keserim. Bak Q gelirse keserim. Neyse kaçtı. Of çok güzel çekti. Ay ben görmedim onu ya. Lan dur devam edelim. Devam ediyorlar mı diye. Lan 3'te oha yine tutmuş. Lan çok iyi tutmuştu.
Benim hatam ya. Lafı şaka. <laughs> Lafı kafasız asker ya. Ona bir şey demeyin. <laughs> Deli o. Bak bak. Oğlum ne yapıyorsun? Bu öldür onu. Öldüremedin. Senin kalıbına. <laughs> Lan base atacaktı. Tigreal beni topluyor sandım bir ara. Neyse. Şurada alalım hemen. Kardeş. Kesebilir miyim? Üf, üf ya, şey bastığı için gidemedim. Bak o kadar kişi var. Gitti geldi yine bana ulti attı ya. Lafı bunu çalma bak. Şurada şunu keseceğim, keseceğim, keseceğim. Base atıyorum. Kestim. Nereye? Nereye? Kaçtın sandın değil mi? <laughs> Tamam. Aha. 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 Ya sal beni ya. Lan kötü öldüm ya. Ya ben niye ki <laughs> sürekli kötü ölüyorum? Saçma sapan olayların arasında kalıp veriyorum bir anda. Şuradan şuna vurdum. Geldim. Şunu alsam. Mavi aldık. Arkadaşlar öğretici çekin diyen bazı arkadaşlar var. Onlar için öğretici çekeceğim ama bu videoyu eğer izliyorlarsa sadece şunu rica ediyorum. Sadece bana hero ismi söylesinler. Ben ona göre bir tane öğretici bulayım. Bizim Tigreal AFK mı derken geri geldi herhalde. Şurada değil. Biraz öteye kaçtı o. Oha fiske. Oha. Şunun yaptığı harekete bakar mısın? Şunu gitsem mi? Şuna Cyclops gelmeseydi gidecektim de. Cyclops, oğlum sen ne yapıyorsun orada? Bunun ne işi var? Sen öl bakayım. Sen şunu ye bakayım. Burada kim var? Şurada sen şunu da ye bakayım. Sen nereye kaçıyorsun? Şu çok iyi. Gitti geldi yine ultiyi bana attı 10 kişi arasında. Lan adam fiske attı kafama. Oğlum neyin peşindesin lan? Sal artık ya. Allah Allah. Aha geldi. Lan yanlış yere attım be. Keser miyim? Keser miyim? Bak hala geliyor. Lan keser. Oha ulan bunu. Nerede? Orada. Oha. Dur geliyorum. Geliyorum. Franco çekti adam. Neyse mavi daha önemli. ADC'miz öldü. Şuradan şuradan sen. İlk önce senin ölmen lazım. Lan niye gidemiyorum? Çok uzakta. Bak şuna bak. Şunun yaptığı harekete bak. Dizilong sattı adam. <laughs> Şuna bak. Allah aşkına. Ay tutturamadım. Lan tuttursam keseceğim adam. Lan oğlum. Şş.
Derdin ne senin? Oğlum ne ara ulti, yeni ulti attın ya. Ne ara geldi senin ultin? Şurada oha bak kulemi aldı. Zilong. Derini yüzerdim de kardeş. Burada değilsin. Kaçtı herhalde. Şurada. Yok yok, kaçtı o. Bizim Tigreal iyi oynuyor. <laughs> La bu kafasız asker. Şurada biri geliyor mu diye bakıyorum ama biri gelmiyor şurada. Şu taraftan geldi. Aa, Franco. Reis ne işin var? Şuradan hemen alsam da bunu. Hiç riske atmaya gerek yok biliyor musunuz? Bak yine güzel tuttu. Oğlum senin ne işin var burada ya? Layla'yı keseceğim ben bu arada. Selamun aleyküm Layla. Layla'nın attığı fiskiye bak. Ay kör oldu. <laughs> Kör oldu. Vallahi kör ettiler beni. Şuna şöyle. Şunu alayım. Lapu'yu kesin kesin. Ulan Lapu gitti adamı kesti. Neyse devam edeyim de oyun bitsin. Abi yine ben ya. Oğlum yeter daha. Kanser etme beni ya. Allah Allah. Lan bütün ultileri bana attı Franco. Sapık Franco ya. Şuradan hemen bitirelim. Lapu Allah aşkına öl. <laughs> Neyse iyi oyundu. Aldık hemen. Çok iyi. Arkadaşlar video atmaya devam edeceğim. Bırakmadım. Eylül ayında demiştim ya, Eylül ayında yani bir sonraki sezondan sonra webcam'li yayınlara başlayacağım. Bir sonraki videoya gelmeyi unutmayın o zaman. Görüşürüz. Bay bay.